Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane sahneler Ömer'de gelmeye devam ediyor. Gamze ve Ömer ayrılığı yaşanacak mı biliyorsunuz arkadaşlar. Gamze tamamen Ömer'i aklında ve kalbinde bitirmiş gibi gözüküyor arkadaşlar ve mahkemeyi de verdiğini gördük bölümün son sahnesinde. Peki gerçekten Ömer ve Gamze ayrılığı yaşanacak mı? Boşanacaklar mı? Önümüzdeki bölümlerde Ömer ve Melek arasında bir yakınlaşma gerçekleşecek mi arkadaşlar? Normalde avukat sahneleri bekliyorduk ama dediğim gibi burada bir ters köşe yaşandı ve Hasan'ın kardeşi Melek ile Ömer'in yakınlaştığını göreceğiz mi önümüzdeki bölümlerde? Melek zaten arkadaşlar Ömer'den hoşlandı. Bakalım önümüzdeki haftalarda Gamze de Melek'i kıskanmaya başlayacak gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Ömer dizimizin analizinde görüşmek üzere. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.